Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Umarım iyisinizdir. yirmi beş nokta yirmi iki yama notlarının analizine hoş geldiniz. Artık on beşinci sezonun çok dibine kadar geldik. Bu yama zaten çok ufak olacak. Hemen başlayalım. Akshan taban canı altı yüz otuzdan altı yüz ona inmiş. Şimdi top lane için konuşayım. Diyelim ki karşınıza bir level'da yüklerini almış bir Irelia var. Q Q Q yapmış, üstünüze atladı. yirmi can eksilse de eksilmese de zaten siz kırılgan bir şampiyonsunuz. Ölme ihtimaliniz yüksek. Diyelim ki bir daha sizi çekti. yirmi can zaten sizi kurtarmaz. Bu ancak belki şunu etkileyebilir. Mid lane Akshan'dan çoğu büyücü şampiyonların üzerine bir level'da atlıyor. Bunun sebebi büyücü şampiyonların çoğu en azından bir level'da güçlü olmadığı için e, Akshan'da Tristana mid lane gibi saldırı gücü kategorisinden geldiği için normal vuruş normal vuruş çok ağır hasar verebiliyor. O açıdan işte bir büyücü şampiyona çok ağır takas girerse, ölümcül bir savaşa girerse ki ama tekrar söylüyorum çoğu büyücü şampiyon bir level'da Akshan'ı yenemez. Hadi spesifik öyle bir savaşta belki zoraki yirmi can etkiler dersiniz. Yani bu uzun hikayeden de top lane'deki olaydan da Akshan yakalandığında yine kırılgan bir şampiyon, bu yirmi can onun hayatında hiçbir şey değiştirmeyecek. Q'nun bekleme süresi de her kademede bir saniye artmış ama tabii ki de full yediğinizde yine oyun sonunda bu arada beş saniye oluyor. Hiç problem yok. Akshan hala aynı gücünde oynuyorsanız mid lane'de, top lane'de sakın bırakmayın bu arada. Aurelion Sol hareket hızı üç yüz otuz beşten üç yüz kırka çıkmış. Bu çok inanılmaz büyük bir şey değil. Ama en büyük olay aslında Q'suna gelen şey. Q'sunun mana bedeli sürekli vaaa diye ateş üflüyorsunuz ya, ben tabii tam taklidi yapamadım. Onun mana bedeli her kademede beş saniye azalmış. Arkadaşlar sü-, sürekli arka arkaya kullandığınız bir yetenek olarak şöyle düşünebilirsiniz. Mesela Cassiopeia ise pat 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 vuruyorsun. En temel düzenli hasar veren yeteneğinizin mana bedelinin azalması demek ve Aurelion Sol gibi manayı gibi manayı böyle su gibi içen bir şampiyon için çok büyük buff. Yani Aurelion Sol oyuncuları artık koridorda zaten Doran yüzüğü güzel bir mana yenilenmesi buff'ı yedi. Bununla birlikte Aurelion Sol'ların mana sıkıntıları bayağı bir azaldı diyebiliriz. En azından Q açısından. Bence Aurelion Sol oynuyorsanız veya başlayacaksanız mana konusunda artık daha az sıkıntı çekeceksiniz. Bu büyük buff bu arada. Hasar bakımından değil ama koridordaki mana yönetimi bakımından Aurelion Sol oyuncuların artık kafası daha rahat. Blitzcrank. Blitzcrank pek iyi bir durumda değil. Bu yüzden hareket kısıtlama becerisini ve hasarını daha tutarlı hale getirip golemimizin buhar gücünü artırıyoruz. Hasarla alakalı aşağıda hiçbir şey yok ki. iki saniye sadece E'sinin bekleme süresini azaltmışlar. Zaten Q'yu tutturamadığın sürece çoğunlukla E'yi vuramıyorsun. Blitzcrank'in güçsüz yapılabilecek veya güçlü güçsüz diyebilecek bir durumu yok. Şampiyon olduğu gibi.
Rakibi tutarsan iş yapıyorsun. Tutamazsan iş yapamıyorsun. Kesinlikle oyuncunun yeteneğine bakan bir şampiyon. Yani Blitzcrank'e buff getirecek bir durum yok ki. Yani bu çok saçma bir şey. Yani bu buff'ın hiçbir anlamı yok. LeBlanc can büyüme oranı yüz on birden yüz sekize düşmüş. Zırh büyüme oranı dört virgül yediden dört virgül ikiye düşmüş. Dünya Şampiyonası'nda LeBlanc alındı çoğunlukla ama o kadar inanılmaz bir performans zaten sergilemedi. Şampiyon ufak ufak buff'lar almıştı ama LeBlanc'ın şu an counter'ları da güçlü. Galio'sudur, Lissandra'sıdır. Şampiyonun hasarı normal, yani bozuk olacak bir seviyede bile değil. Yani bu nerf'lerin hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla LeBlanc oynamaya devam edebilirsiniz. Skarner bu yamadaki en büyük buff'lardan bir tanesini alan şampiyon. Taban nitelikler: saldırı gücü büyüme oranı üçten dörde çıkmış. Q'nun ilave saldırı gücü oranı yüzde seksenden yüzde doksana. Bekleme süresi sayacı ilk kullanımda başlar. Son saldırgan Q eyleminden sonra başlıyormuş. Bekleme süresi rakamsal olarak bayağı bir düşmüş. E X'ler hücumu yüzde yirmi ilave saldırı gücü oranı eklenmiş. Ultinin bekleme pardon bekleme süresi değil, kullanım süresi sıfır virgül altmış beşten sıfır virgül yetmiş beşe çıkmış. Ya ben bunu söyleyeyim, bence bu jungle değil top lane saldırı gücü tank Skarner daha çok yarıyor diyebilirim. Bunu neden söylüyorum? Bu daha çok koridor takaslarını etkileyecek ve saldırı gücü tank kasacağınız dizilimler. Çünkü jungle'da neredeyse full can kasıyorsunuz. Pek saldırı gücüyle alakanız yok. O yüzden şu an top lane Skarner'ın durumu çok çok daha iyi diyebilirim. Jungle Skarner için umutlanmayın. Hala aynı güçte, inanılmaz bir tank değil. Kitle kontrol ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Bence şu an Sejuani bandında bir jungle'da diyebiliriz. Çünkü çok fazla dengeleme aldı arkadaşlar jungle'da. Ama şu an top lane'e bence en azından A tier. Yani solo queue'da kafanızı rahat bir şekilde seçebileceğiniz bir seviyede diyebilirim. Yarı saldırı gücü, yarı tank dizilimleri şimdiden deneyin. Tabii ki de bol bol mana build'lerini de almayı unutmayın. Çünkü Skarner çok fazla mana sıkıntısı yaşayan bir şampiyon. Aklınızda bulunsun top lane için. Talon pasifinin canavarlara yönelik hasarı yüzde yüz ondan yüzde yüze düşmüş. Yani çok büyük bir şey değil. Hala orman dönme hızı neredeyse aynı diyebiliriz. Kafayı takmadan Talon Jungle'la smurflemeye devam edin arkadaşlar. Go. Başarılar. Volibear taban zırhı otuz birden elli beşe, taban saldırı gücü altmıştan altmış ikiye. Bu taban saldırı gücünün iki artmasının hiçbir anlamı yok ama taban zırhın elli beşe çıkması çok büyük bir olay bu arada. Aşırı büyük buff. Çünkü saldırı gücü şampiyonuna karşı kafa kafaya getirin, işte Sett'e karşı, Darius'a karşı, aklınıza gelebilecek birçok şampiyona karşı yani taban zırhı şu an Volibear'in çok yüksek bu arada. Q'sunun garip şekilde hareket hızını biraz düşürmüşler bu arada işte. Yine oyun başında yüzde on iki ama sonra biraz azalmış açıkçası. yüzde iki ama problem değil. Yani bunlar çok ufak rakamlar. Yine rakibi doğru koşarken iyi bir şekilde koşacaksınız. Ta-, sadece işte oyun sonunda bu farkı biraz hissedebilirsiniz bir tık.
E'sinin şampiyonlar hariç birimlere yönelik hasar sınırı altı yüz elliymiş. yüz doksan, üç yüz beş, dört yüz yirmi, beş yüz otuz beş, altı yüz elli olacak şekilde bu arada. O sınırlama artık oyun sonuna doğru kaydırılmış bu arada her kademede. Yani bu ne denebilir? Yani Volibear şu an top lane'i bir tık daha güçlü ama inanılmaz O P diyemem. Ama top lane Volibear oynuyorsanız hayat sizin için şu an bir tık daha iyi diyebiliriz. Özellikle bir level'lık taban zırhtan dolayı. Yone Q taban hasarı her kademede beş artmış. Bu çok kötü bir buff. Yone'yi kurtaracak buff değil. Yone'nin en kötü W'sunu, E'sine daha işlevsel buff'lar lazım. Belki ultisinin hasarını bile olabilir. Ya da pasif ile alakalı bir şey, herhangi bir şey ama Q'sunun her kademede beş hasarına ihtiyacı yok. Bunun hiçbir anlamı yok. Rünler, peksimet teslimatı yani kurabiye, asgari can yenilemesi hala aynı yirmi. Sadece azami canı yüzde ikiden yüzde bir buçuğa düşmüş. Bence o kadar büyük bir nerf değil. Hala gönül rahatlığıyla koridorda çoğu oyuncu alabilir. Özel indirim, efsanevi eşya alımlarında indirim yüzde altıdan yüzde sekize yükselmiş. O kadar büyük bir buff değil. Hani altın verimliliği açısından mesela bu yüzde on beşe çıksa evet belki bir şeyler konuşuyor olabilirdik ciddi şekilde. Muhafız. Riot dizginsiz büyük kitabın sürekli metada olmasından memnun değil. Muhafızı birkaç yama önce de buffladılar. Hala bufflamaya devam ediyorlar. Kalkanını kırk beş yüz elliden kırk beş yüz seksene bu arada oyun sonu yükseltmişler. Hani yüz seksen olacak şekilde sadece otuz artmış. Yetenek gücü oranı da yüzde on şekilde artmış. Bence bu çok büyük buff değil. Zaten oyun sonu yüzde seksen olsa ne olacak ki bu arada? Yani zaten bir tane yetenek en kötü iki yüz vuruyor dakika yirmi beş otuzdan sonra. Yani bu çok kötü bu arada. Bir de yani yetenek gücü oranının bu kadar az olması çok kötü. Yani dizgisiz bir büyük kitabının metadan düşmesini istiyorsan ya bunu değiştireceksin ya da adam akıllı buff atacaksın. Mesela burası en kötü ne olacak biliyor musunuz? İşte seksen üç yüz olabilir. Ya da şu işte yüz üç yüz elli olabilir. Belki bu dediğim rakamlar çok bozuk ama misal veriyorum. Yani kırk beş yüz seksen asla olamaz bu arada. O yüzden bunun hiçbir anlamı yok. Keskin sağanak. Yakın dövüşçü şampiyonlar için ilave saldırı hızı yüzde kırktan yüzde altmışa çıkmış. Menzil şampiyonlar için saldırı hızı hala yüzde seksenmiş. Keskin sağanağı hangi, kimler kullanıyordu? Hemen hatırlayalım. Bir dönem Pyke supportlar çok alırdı. Bazen koridorda işte Tristana oyuncuları alabiliyordu. Bence bu buff güzel. Yakıncı şampiyonun bazıları belki de Pyke'ları yine almaya başlayabilir. Bir tık yüzde yirmi buff az değil. Ama ben inanılmaz, çok inanılmaz tercih edileceğini düşünmüyorum bu arada. Efsanevi kan yük başına can çalma yüzde sıfır virgül otuz beşten yüzde sıfır virgül dört ve en fazla yüzde altı olabilecek şekilde. Efsanevi kanla alakalı olay şu: bir ara A D carry oyuncuları bunu çok girerdi. Çünkü eskiden o kadar güçlüydü ki bu arada. Mesela kritik eşyalarını çıkardınız ve vampiri asa almadan üzerinize çok fazla bu arada can çalma olurdu. Dolan kılıcı sadece bir de bunun birleşince bu arada. Şu an o eski günlerine kavuştum, hayır, ama belki A D carry'lerin bazıları bunu almaya başlayabilir yeniden.
Hareket hızı kristali, yani bu çok karışık bir şey yok. Hani ana ürünleri yapıyoruz, altta da işte hareket hızı falan seçiyoruz ya. Riot demiş ki biz onu bufflamak istiyoruz. Hareket hızı ufak o ürünü yüzde ikiden yüzde iki buçuğa çıkardık. yüzde sıfır virgül beş artış bence çok büyük değil. Çok ufak da değil ama sürekli seçebileceğimiz, evet, oh, wow, inanılmaz oyun başına yüksek hareket hızı alıyorum diyebileceğiniz bir rakam değil. Bulut pelerini bu yamada bayağı ürün değişiklik almış. İlave hareket hızı her kademede bu arada işte bir yüzde bir önce artmış, sonra yüzde üç, sonra yani o kadar büyük buff değil. Sürat coşkusu yavaşlatma direnci yüzde yetmiş beşten yüzde elliye düşmüş. Sürat coşkusu uzun zamandır burada çok O P ürünlerden bir tanesi, sadece yavaşlatma direnci açısından değil. Bu arada pardon, sayfa kaydı. Hareket hızı bakımından da bence hareket hızı da bir tık dengelenebilir. Yani bozuk olacak kadar değil de belki hani diğer ürünlerin ya daha fazla bufflanması lazım biraz daha Meteor ya da Erin'in, ya da sürat coşkusunun biraz dengelenmesi lazım. Bu dengeleme yeterli bence değil. Sıvışma kristali, sıvışma ve yavaşlatma direnci yüzde ondan yüzde on beşe çıkmış ama direkt hani wow diyebileceğimiz buff değil, sadece yüzde beş. Üçlü tonik. Bu ilginç, zaten üçlü tonik çok güçlü bir ürün ama çoğu insan değerini bilmiyor. Hız karışımı ilave altın miktarı altmışa çıkmış. Güç karışımı değişken kuvveti yirmide otuza çıkmış. Bence daha fazla e, değeri bilinebilecek bir şey olabilir. Bu arada üçlü toniğin olayı ne? İşte size üç tane iksir veriyor. En son gelen iksir fazladan bir yetenek veriyorsunuz. Yeteneklerinizde yani sanki on dört level'sınız diyelim. on beş level'a ermişsiniz gibi bu arada. Onun dışında ilk gelen iksir işte içiyorsun, minyonlara ekstra hasar vuruyorsun falan. İkinci gelen iksir de zaten bundan bahsediyor. İçiyorsun, o sırada saldırı gücü şampiyonuysan belli bir süre fazla saldırı gücü, yetenek gücü şampiyonuysan fazla yetenek gücü şampiyonu ve buradaki miktar biraz artmış. Bence bu ürünü zaten tercih eden şampiyonu almaya devam edecek. Ama bu gelen buff'lar da böyle şey değil. Oo, hemen bu ürünü girmeye başlayalım, bozuk olacak bir durum değil bu arada. Ama kullanıcıları şu an mevcut kullanan şampiyona daha mutlu diyebiliriz. Yakında gelecek kostüm ve renkler. Panda dostu Lux bayağı troll gözüküyor. Ben hayatımda böyle bir kostüm görmedim. Yani Lux'la Panda konseptine alaka. Bu Viktor'un eski klasik hali. Zaten Riot geleceğini söylüyordu. Çok mutlu oldum ona geldiğinde. Çoğu insan üzülüyordu zaten. Bu da Mecha Krallık Darius'muş. Optimus Prime'ın farklı versiyonu gibi gözüküyor. Mecha Krallık Wukong da bu bayağı iyi gözüküyor bu arada. Bence yüzde yüz makine elçi Wukong'u alın. Panda dostu <laughs> çok troll gözüküyor kostüm. Güzel bir şey ama bu arada skill efekti güzeldir. Okey, biraz laf attım ama Darius da bayağı iyi gözüküyor. Ama elindeki şey sanki biraz güze benziyor gibi. Onu değiştirseler iyi olur. Wukong da çok iyi gözüküyor. Benim burada en çok önerebileceğim bu üç kostüm bence bayağı güzel ama makine elçi Viktor da zaten yani Viktor'un eski hali çok klasikleri güzeldir. Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar diyelim. Videoyu beğenip yorum yaparsanız ve abone olursanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin efendim.